Adamın lastik par par parça parça olmuş ya. Ya ay senin ağzına sıçayım ya. Oğlum bu kapı niye açılmıyor ya? Hadi biz de köprü altında az bir şey dinlenelim. Her motorcunun yaptığı gibi. Kontra tekniği bu. Motordaki kontra tekniği bu abicim. Bak tekrardan bunu ittirdiğim zaman ne oluyor? Direksiyon böyle dönüyor. Normalde böyle gitmesi gerek değil mi? Böyle. Ha, önden arkadan. Editliyoruz öyle. Eyvallah abicim. Eyvallah, sağ olasın abicim. Selamünaleyküm beyler. <laughs> Tekirdağ Motosiklet Kulübü. Ya be şoförler ne yapıyorsunuz be?
Arkadaşlar inanır mısınız? O kadar çok acıktım ki. Şimdi şunun arkasına gireyim. Çünkü o bir tır, tek araç. Bakın şurada birkaç tane araç var. Ama beş tane araç bir tane tır ediyor. Tır geçti mi kolay. Bakın gördünüz mü? Bunun taktiği bu abi. Şu ileride bir tane dinlenme tesisi olacaktı. Orada az bir şey karnımı doyuracağım. Ondan sonra kameranın, bu ön kameranın pilini değiştiririm abisi.
A few moments later.
Merhaba. Merhaba.
Ben de eski motorcuyum da şunu merak ediyorum.
Ben yeni motoru. Bu üç yüz altmış kamera abi. Şu öndekiyle bu üç yüz altmış kamera.
Ama bu sallandığı zaman görüntü şey yapmıyor.
Yok, onun stabilizatörü var. üç yüz altmış derece her yeri çekiyor.
Yani çok güzel, yeni görüyorum değil mi? Bu yolculuk ne tarafı?
Şey, Balı, e, Balıkesir abi. Motofest var.
Ha,
Balıkesir'de motofest var, oraya gidiyor.
çok güzel. Bu zamanlar ben de çok gezdim ama yaş ilerledi, bıraktık şimdi. dokuz yüzlük var.
Valla ben de yeni yeni geziyorum abi. kırk iki.
dokuz yüzlük vardı bende.
Ha.
Ben yetmişli yıllarda başladım. Ben beş altı motor değiştirdim. O şimdilik şey verdik artık.
Zamanın motorları tehlikeliymiş ama şimdiki motorlar bayağı güvenli.
Tabii ki.
A B S'si var, yol.
Yok, gene son zamanda o dokuz yüzlük T D M vardı bende Yamaha.
Aha.
Ee, onu ne zaman oldu? İki sene önce falan bıraktım işte. Sattım daha doğrusu. Sen de maşallah nazar değmesin.
Evet arkadaşlar. Hem süspansiyon ayarlarını değiştirmek için hem de ufaktan bir, bir daha mola vereyim dedim. Süspansiyon ayarlarını şey aldım. Bakayım mı? Dinamik Auto.
Şimdi tekrar kaldığımız yerden devam. yüz kırk beş kilometremiz kalmış arkadaşlar festival alanına. Şimdi festival alanına bakacağız, ondan sonra ne yapacağız? Bandırmaya geçeceğiz. Zaten benim öyle şey alanı elli kilometre. Ne yapıyorsun abicim ya? elli dokuz plaka. Sevmezdim seni, babanı da sevmezdim. Şuna bak, şuna bak, şuna bak, şuna bak, şuna bak, şuna bak, şuna bak. Birisinin tamponuna mamponuna gelecek.
Adamın lastik par par parça parça olmuş ya. Ya ay senin ağzına sıçayım ya. Ya oğlum bu kapı niye açılmıyor ya? Bastım fiş de verdi. O G S de var. Bastım ama kırk beş yazdı, açılmıyor kapı. Arkamdan araba fazla mı yanaştı?
Arkadaşlar yani var ya, bir sıcak, yani yüzüme şu anda sıcak vuruyor ya. Olamaz böyle bir şey ya. Ya doksan kilometre hızla sürüyorum. Yüzüme vuran rüzgar sıcak abi. Vallahi Allah Adana'daki, Antep'teki vatandaşlarımıza yardım etsin. Ee, burada benzin istasyonu yok. Bir sonrakine. Hadi biz de köprü altında az bir şey dinlenelim. Her motorcunun yaptığı gibi.
A few moments later.
Bakın arkadaşlar. Şimdi anlamayanlar için bir daha kontra taktiğini anlatıyorum. Şimdi bakın hiç elimi tutmuyorum. Elimi hiç tut. Şu parmaklar, tamam mı? Ne diyorlar? Sola ittirirsen, hani sola ittirirsen sağa, sağa ittirirsen sola gider değil mi? Ama mesela böyle ittirdim. Bak görüyor musun? Bak. İşte kontra tekniği bu. Motordaki kontra tekniği bu abicim. Bak tekrardan bunu ittirdiğim zaman ne oluyor? Direksiyon böyle dönüyor. Normalde böyle gitmesi gerek değil mi? Böyle. Ama ne oluyor abi? Bak ittiriyorum. Bak buraya yatıyor. Şimdi bunu böyle ittiriyorum. Ne oluyor? Mesela direksiyon böyle dönmesi gerek aslında. Ne yapıyor? Tam zıttı yere yattığı için motor oraya doğru yatma yapıyor ve oraya doğru süzülüyor. Anladınız mı arkadaşlar? Bu ikinci kontra anlatışım. Benim anladığım sistemde anlatıyorum yani anlamayanlar için. Evet var var. Plakayı yazın çeker. Hocam nereye? Festivale mi? Art Akademi mi? Art Akademi'nin logosu var.
Ha, önden arkadan. Editliyoruz öyle. Selamünaleyküm. Hoş bulduk. Hacı abim Yapı Kredi Bankamatiği gösteriyor burada da nerede? Yapı Kredi Bankamatiği gösteriyor da. İleride Yasa'da mı? Eyvallah abicim. Eyvallah, sağ olasın abicim. Hah, Yapı Kredi Bankamatiği burada. Harita yanlış yeri gösteriyor. Peki oraya nasıl gireceğiz? Şöyle gireceğiz tabii ki.
A few moments later.
Evet arkadaşlar. Şimdi Balıkesir Motofest yoluna girdik abicim. Bugün ne kadar kalırız bilmiyorum. Fazla kalmayı planlamıyorum. Akşamdan eve gitmeyi planlıyorum. Ya evde değilsem İstanbul'da değil ha. Bandırma'ya. Bandırma'da da bir ev var. Bir bakacağım durum nedir, ne değildir. Çok büyük bir festival olduğu söyleniyor. Bu iki teker, iki gönül, iki yürek. Onlar da Bandırma, Balıkesirliymiş. Benim hanımın köyünden. Arkadaşlardan dönenler var herhalde. Bazen gidiyorsun umduğun gibi çıkmıyor abi. Hayal kırıklığıyla oluyor. Hayal kırıklığı oluyor daha doğrusu. Şimdi en azından bir gideyim. Kötüyse ne diyeyim? Gelen arkadaşlara gelmeyin diyeyim abi. Umduğunuzu bulamazsınız diyebileyim. Selamünaleyküm beyler.
B M W'cileri almıyorlar.
<laughs> Biz daha yeni bir öğrenci olduk ya.
He, hayırlı olsun.
Sıkıntı yok. Hoş bulduk. Ben hepsi uyguna dahilim de vereyim. Evet. Arkadaşlar kapsamlı bir şey ha. Vallahi normalde hepsi uygun davetlisiydim. Direkt girerdim ama bu kadar kapsamlı bir şeye para vereyim dedim abi. Bu, bu insanlar yani sonuçta burada emek sarf ediyorlar. Kulağıma gelen şeyin sesini de anladım ne olduğunu. Motorun üzerine binince abi kulaklıkla şey çalıyor.
Şimdi gidelim bakalım. Vallahi böyle gidiyoruz da yanlış da gidiyor olabiliriz ha. Belki de sonra döneceğiz. Ee, burada girişleri kapatmışlar da. Döneceğiz o zaman lan biz. Bu yol nereye gidiyor Allah bilir. Adam bize dön dedi herhalde ya. Aynen öyle. Şuradan dönelim abisi. Buradan giriliyor herhalde ya. Oradan giriliyor. Buradan bir şeyler yapılıyor herhalde. Aynen. Adam giriş var mı ileride? İleriden mi giriliyor, şuradan mı giriliyor? Eyvallah, sağ olasın. Ee, nerede? Nerede? Yo, alan nerede? Buradan mı gidiliyor ileri? Nasıl gidiliyor? Yok, çadır yok ya.
Ne çadır oğlum, biz konutta yaşıyoruz lan. Çadır için böyle kalabalık yerde çadır mı kurulur anasını satayım? Tekirdağ Motosiklet Kulübü. E be şoförler ne yapıyorsunuz be? Oğlum şu köşelere de çadır kurulur. Her yere çadır kurulur burada ya. Ah ya Rabbim sana şükürler olsun.